Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft on bir nokta sıfır nokta bir üç Survival oynayacağız.
Ondan sonra bile, bileğinde de yemin ederim karı künyeleri var ya şöyle kalın kalın yeşil altından. Yeşil altından iki tane künye takmış.
Tek başımayım.
Şu parmaklarına da evlilik yüzüğü olur ya desen desenli.
Çekil lan.
Buraya kendikini takmış galiba.
Oha yün gelmiş sana anne.
Buraya da karınınki takmış galiba.
Ağzına çakarım ha.
Aynısı iki desen altın. Bir görsen şunun tipine de bak kür.
Sus sus sus.
Kapkara bir şey.
İskelet Allah.
Ne yapayım ya?
Allah cezanı verir inşallah. Döv döv eline döv. Bir tam bir buçuk kat veriyormuş. Tamam aferin.
Sen tutar mısın be?
Sen de sus. Yan Allah ellerine ateşler salsın. Oku bok atan.
Hadi ne ya? Televizyon izliyorum.
At sniper'ım benim. Ne var lan orada? E M C Gamer. Gel koyuncum çok tatlısın. Dert arama çocuk.
Biz de annem aradı. Annem ne yapıyormuş?
Ok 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 ok.
Neymiş o?
Bok var bana dalıyorsun değil mi?
İki çekmiş habersiz bizleri de ona bakıyor.
Niye bunların hepsi envanteri Rotten Flesh?
Ne yapıyormuş?
Hepimiz televizyona bakıyoruz öyle. Hepimiz televizyona bakıyor.
Bakayım.
Yemek yiyormuşuz.
Mal mal. <laughs> Çekmiş mi bize?
Kim?
Hı. Neyse ya boşver.
Allah belanı versin. Gittin onu kırdın ya.
Gökhan hadi ablan. Şimdi iyi oldu. Hoş oldu.
Tamam abla şu survival bitsin. Kır. Game of Thrones. Stop. Dur dur.
Karnı saçım şuralar uzun, şurası kazınık mı ne?
Odun odun odun. Craft. Stick stick stick.
Öyle. Bak o aa orası kazınık.
Hmm.
Üstleri uzatmış. Dipleri kazıtmış şuna bak. Manyak.
Ökül manyak ha. Yo yo motherfucker.
Çay yapma artık canım.
Tahta kazmayla hayrını kırıyorum.
Çay içtim.
Malım ben.
Ben de canım istemiyor. Buradan giderken bir süt götüreyim de yatmadan önce içeyim niyetindeyim.
Ağzı altta sütler duruyor.
Bazen arkadaşlar bir de şey diyor.
Gökhan Allah'a şükür bizim süt ihtiyacımızı karşılıyor buradan.
Şey oluyor nasıl desem.
Getiriyor, getiriyor, getiriyor koyuyor dolaba.
Herobrine adlı kişi görünüyor. Herobrine kim biliyor bilmez. Herobrine, Herobrine diye biri var serverda görünüyor.
Her
Şöyle yapıyor.
Haftanın iki günü mü üç günü mü? Onunla getiriyor zaten.
Bir şeyler olunca Herobrine diyor buraya. Sonra hemen gidiyor.
Onu içirsen ya.
İki kere getiriyor galiba.
Bazen de yanında çıkıyor böyle Herobrine yazıyor altında.
İçiyor zaten arada.
Sonra zaten hemen gidiyor.
İçiyor. Canım istedi mi açıyorum, ısıtıyorum.
Ben bu hatayı hala bulamadım.
İşte pastalar falan kullanıyor süt yaptık mı.
Nedeni nedir? Ee, anne,
Yani işe yarıyor.
Ben tarihine bak da getir yani geçmiş tarihi olanları bir tut.
Minecraft'ta yani her sürümünde yok diyorlar yani.
Ben buna yalan diyorum.
Geçmiş daha kullanma o zaman.
Olsa da yani süper olur diyorum.
Ama sen götürüyorsun buraya dolaba stok ediyorsun.
Ama hiç bulamıyordum. Modla falan
Aha.
Stok edip de ne oluyor ki? Bir hafta varmadan kullanmıyoruz gene biz onu.
oluyordu. Neyse. Çok abartmadım mı?
Bir de unutursun oğlum, öyle yanlış şey yapma. Bak zehirlenip de hastaneye boylayanlar var.
Creeper var.
Dikkat et yani öyle şeylere.
Emmi ben kurtulmam lazım. Burada mevzu var.
Mısır patlatma onu.
Torçi. Of kap kaç.
Yarın sabah sen Gökhan'ı götürecek misin okula?
Bilmiyorum ki öğretmen varsa.
Yanına yok.
Nasıl öğreneceksin?
Ben bir de gider sorarım biraz sonra.
Onların telefonunu alsan ya, ikide bir gitmeseniz kapısına.
Olurum. O da, o da sınıf annesi, sınıf annesi soracaktı, o bilir diye.
Aklıma gelmiyor. Gündüz ben de.
Onu arayacaktı yani.
Oo, bir iron.
Hamdiye'nin anasının telefonunu alayım diyorum, unutuyorum ben.
Pas süper. Dır.
Şükran'ınki var, şu Ayşe'ninki var. Ayşegül'ünki var. Bende.
Ee, Aliye'nin var. Mahallede.
Süper bir iron chest yapabiliyor. Bazı mallar ağacı çevirmeden pişiriyor. Ve daha çabuk pişiniyor. Pişiniyor. Süper Türkçem ya. Ne al kürek. Yanına. Eyvah beyler.
Yarın sabah ben bankaya giderim. Parayı alırım. Ondan sonra faturaları yatırmaya uğrarım.
Up.
Sen de gelsen ya ben çaldırınca.
Faturalar gelirim.
He?
Bir iron sword.
Gelirim.
Oradan faturaları yatıralım. Ondan sonra da pazara uğrar, bir şeyler alır gelir gene. Kahvaltıyı ondan sonra yapar. Tamam mı?
Daha pişiremeden fırın gitti.
Senin paran var mı? Var. He?
Yani bir de köy şey
Harçlığını ne zaman alıyor?
Bilmiyorum, bu aralar almam lazım.
kömür blokları normal kömür gibi şey yapıyor. Yani hiç harcamayın kömür blokları yapmaya.
Benim sana lazım.
Belki o bug sizde olmuyordur ama bende oluyor galiba. Tam denemedim.
Borcu var mı?
Denebilir. Tahta balta kullanacağım.
Yok galiba.
Ben verdiydim galiba.
Bu ay borcum yok. Sana
Ha! Bitch.
Sana yok da sana yirmi lira var.
başkasına ver.
Bir taş kazdık oğlum.
Bana yirmi iki buçuk lira borcum var.
yirmi iki buçuk lira mı?
Ali'ye var elli lira.
Bunlar gelsin, onlar baş tacı işte.
Abi yeseydim küfür ederdim ben.
Gülşen'e var otuz lira. Gün parasını aldım.
Şu yarasaları iki zarar vermiyor yani.
Maaşım geldi mi gidiyor, gidiyor ha.
Sadece korkutuyorsunuz.
Ama al, alıyorsan daha <laughs> almayacaksın sana.
Kurtulacağım yok bu ay. Evin içi aç kalım, dolabın içini görüyorum lan.
Sevmiyorum işte öyle borçları.
Utanıyorum dolaba baktım mıydı?
Ne yapayım?
Ne yapayım ne demek ya, bu evin içi işte böyle şeyler gördüm müydü ben mecburen saldırıyorum sağa sola.
Ne ama işte öyle borcum, borç
Keşke domuz
Ya
yapınca da maaş aldığın elini
pişire, pişir,
Ya hadi Gökhan.
kalmıyor.
eti pişirebilsek.
benim sorumluluğum ağır diyorum size, anlamıyorum.
Bekle.
Ya Allah diyorum ya, yardım etsin bana.
Oha, yarası öldü. Lok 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 lok.
İnşallah birazcık umduğum gibi gelir elime. Yoksa ki ayva yedim ya. Fuat'a söyledim biraz takviye çıktı. iki yüz lira bakalım ne zaman göndereyim diyor. Bilmiyorum ki. Çocuk ne yapsın.
Ha, neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitireyim.
Şimdi bir ara şey yaparım ben sana.
Hmm.
iki yüz lira tamam diyor.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olun, like atın.
Ay karta çıkıyor.
Bye bye. Videoyu paylaşmayı unutmayın.